Herkese merhabalar sevgili dostlar. Şimdi bir ombre yapacağız. Saçımız küt, çok uzun değil. Ee, yoğun bir saçımız var. Bu ombreyi sekiz ay önce yapmıştık. Artık sarılar kirlenmiş. E, renk matlaşmış. Uzun süre kullanıldığı zaman sarılar aynı e, beyaz kıyafet gibi hızlı kirlenir, çabuk kirlenir ve matlaşır. Zaten bir süre sonra e, hani saç şey sarılar kendi renkli ombre de kendi rengiyle de karıştığı için bu matlık artar. E, o yüzden arada bir e, bu ombre yapıldıktan sonra hemen hemen bir üç aya yakın sağlıklı bir şekilde renk çok bozulmadan kalır ama ondan sonraki süre içerisinde mutlaka bir e, cila, bir işlem, bir renklendirme yapılması gerekir mutlaka. O yüzden sarıları kirlenir, çabuk kirlenir, hızlı kirlenir. Bunları göz önüne almak lazım. <clears throat> Bundan bir önceki videomda bir dip açma boyama yapmıştım. Orada sadece dipleri boyadım. Uçlara doğru hafif bir sarılık kalmıştı. Yani dibe nazaran dipler biraz daha bebek kumral, bebek sarısı gibi bir renk olmuştu. Orada hemen altına yorumlar gelmiş, itirazlar gelmiş. Dostlar, sevgili dostlar, ben vitrin süslemiyorum. Hatasıyla, sevabıyla neyse ortaya koyuyorum. Yani diğer kuaförler gibi sadece vitrini süsleyip de yani onlar hiç mi hata yapmıyor? Onların hiç mi hataları yok? Var ama o hataları saklıyorlar, gizliyorlar. En bildiğiniz en lüks salonlarda da saçlar yanıyor. En bildiğiniz en lüks salonlarda da farklı tuhaf renkler çıkıyor ama bunu göstermiyorlar. Göstermedikleri için de siz de zannediyorsunuz ki aa, şahaneler, muhteşemler, kusursuzlar. Değil değil, öyle değil. İkincisi oradaki fark, onu anlatayım. Oradaki fark, dipteki fark, biz sadece dibi açtık. Dibi açtığımız için de eğer ben o rengi indirdim ama uçlardaki renk almamasının en büyük sebebi işte burada pul tabakasının önemi ortaya çıkıyor. E, açılmış kısımda pul tabakası gevşediği için çok rahat renk alıyor ama uç kısımlarda gevşemediği için ne kadar uca da indirseniz o dipteki rengi almıyor. Onun sebebi budur. O yüzden hani bilinmeden yorum yapıldığı için, peki açıcıyı aşağı doğru indirseydik ne olurdu o zaman? Saçı yakardık. O yüzden e, ne kadar indirsek de mutlaka bir fark oluştu ama o birkaç yıkamada renk farkı mutlaka kaybolacak ve renk oturacak. O yüzden hani yorum yapılırken biraz insafsızca yorum yapılmasın, çok iyi olur.
Evet dostlar, şimdi diplere bir geçiş yapacağız. altı sıfır kullanıyorum diplerde geçişte. altı sıfırdan sıkacağım bir miktar. Ve yedi on bir kullanıyorum. on volüm. bire bir buçuk yaptık. Biraz da su karıştıracağım bunu. Bir miktar. Yani bir on beş yirmi gram da su katacağım. Ve diplere bir geçiş yapacağız bununla. Evet sevgili dostlar, işlemlerimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi rengimiz bu şekilde çıktı. Ee, şimdi hemen belirteyim, lütfen yorum ve beğenileri esirgemeyin. Özellikle beğenileri esirgemezseniz çok çok sevinirim. Ee, zahmet ediyoruz, bu kadar zahmete katlanıp sizlere bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Sizler de bir beğeni, bir yorumu esirgemeyin. Ee, paketleme işlemini yaptık. Çok kısa bir çektim paketleme işlemini. Paketleme işleminde e, en başta da anlattığım gibi bu yanlardan çapraz, arkadan düz çıkıyoruz. Yani çapraz, çapraz, düz, çapraz, düz bu şekilde çıkıyoruz. Buraları gene çapraz bir şekilde alıyorum. Şu yan kısımları, özellikle yüze gelen kısımları şöyle.
Bu kısımları yine çapraz bir şekilde alıyorum. Şu dip kısımlar, ön kısımlarını daha dibe yakın bir şekilde e, paketliyorum. Oraları krepeyle değil de fönle ayırarak, air touch yöntemi dediğimiz yöntemle ayırarak yapıyorum dibe yanaşabilmek için. Gördüğünüz gibi dipler daha e, önler pardon önler daha dipten yapılmış bir şekilde görebilirsiniz. E, dipleri diplere hafif bir geçiş yaptık. Çok fazla değil. Çok hani koyulaştırmak istemedim. altı sıfır ve yedi on bir ile e, bire bir buçuk oranında oksidan, bir miktarda su karıştırarak diplere geçişimizi yaptık. Daha sonra uçları da on bir seksen bir e, viyole küllü, on bir on bir e, iki e, bej rengiyle cilasını geçtik yıkama setinde. Çok fazla tutmadım. E, cilasını yaklaşık bir sürdüm. beş dakika falan tuttum. Ondan sonra yıkadım. Rengi, renklendirmeyi de cila işlemini de bu şekilde yaptık ve işlemimiz bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi renk de gayet parlak, canlı, güzel bir renk çıktı. Dediğim gibi sizler de yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz seviniriz. Evet sevgili dostlar, işlemimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.